Arkadaşlar Şile tarafında yaptığım avlarda bu şekilde böyle vadi gibi olan diyeyim ya da patika gibi olan e, yerlerde av yapmayı çok seviyorum. Çünkü e, iki tarafta da ağaçlar var. Hem ağaçların dipleri güzel e, mantarlar barındırabiliyor. Hem yol üzerinde mantarlara rastlayabiliyorsanız, rastlayabiliyorsunuz. Yani şu görüntü genelde beni cezbeden bir görüntü. E, sesler zaten harika. E, şimdi bu yolda e, yürüyeceğim. Buraya, bu Şile tarafında, e, bu darlık tarafına geldiğimde bu bölgeye genellikle geliyorum. E, burayı illa bir kontrol ediyorum aslında. O yüzden şimdi beraber e, bu yolda gideceğim. Burayı seviyorum. Genelde de buradan açıkçası boş çıkmıyorum. Çünkü dediğim gibi nemi tutabiliyor. Gördüğünüz gibi güneşi çok ciddiye almıyor. Ama ilkbahar döneminde e, bu biraz bazen avantajlı olabiliyor. E, erken çıkan yerlerden ziyade burası biraz daha geç meyve veriyor aslında. E, çok da sıcak olmadığı için mantarlar daha da dayanıklı oluyor. Şöyle yolun alt tarafındayım. Zaten araç seslerini duyuyorsunuzdur. E, sağ tarafta ise ormanın içleri var. E, şöyle devam ediyorum. Beraber sizinle yürüyelim. E, az sonra buralara gireceğim. E, burası bir kayın ormanı gördüğünüz gibi. Yapraklardan da anlayacağınız üzere. E, yani küflü, acı sütlü, tirmit bulabileceğimiz bir yer. Yani bu mevsimde burada çörek mantarı biraz zor. Daha çok genelde baharda meşe ormanında sanki daha çok oluyor gibi ama yine de belli olmaz. Ee, burada av yapmayı seviyorum dediğim gibi. Beraber yürüyelim bakalım. Neler göreceğiz? Neler bulacağız? Kuş sesleri çok güzel. O yüzden araya da çok girmek istemiyorum. Şurada bir şey gördüm. Bu neymiş mesela? Bir rusula gibi duruyor. Sırtı gökçe türlerinden. Ama biraz kenarları kararmış. Şöyle temizliğini yapmadan alacağım. Sonra devam edeceğim. Yola bakarak gidiyorum. Evet, yola yakın olduğu için de bazen böyle sesler de olabiliyor. Şöyle şurada şu gibi yerler, yani yolun yolun kenar tarafında çukurda kalmış yerler daha nemli oluyor. Çünkü suyun daha uzun süre durduğu yerler oluyor. Buraların etrafında ya da biraz daha ağaç diplerinde nem daha uzun süre kalabiliyor. O yüzden eğer neme ihtiyaç olursa, sıcaklığın yeterince olduğunu düşünüyorsanız ve neme ihtiyaç olduğunu düşünüyorsanız bu gibi yerlere bakmanızda fayda var.
Şurada ağaç dalı üzerinde bir mantar. Devam edelim. Evet. Burada güzel bir güzel bir küflü. Bakalım sağlam mı? Evet, sağlam. Biraz çıkarken zorlanmış sanırım. Çıktığı yer biraz sert. Böyle bir taşlık bir yer bakın. Ağacın kökü ama taşlık bir yer. Çıkarken zorlanmış. O yüzden de şekli biraz bozulmuş. Şöyle göstereyim. Lameller temiz. Güzel bir küflü örneği. Genç olduğu için henüz o limon küfü dağılmalar çok yok. Çok az uçlarda var. Şurada. Bunu da yine sepetime alıyorum. Şöyle buraya. Şurada uzakta sanki bir tane daha bir şey gördüm gibi. Yok, hayır. Toprak. Tabii bütün zemin de yaprakla kaplı olduğu için insanı yanıltıyor. Görmek de zor oluyor açıkçası. Evet. Burada da güzel bir örnek. Hop, örümcek ağlarına takıldım. Bakın. Ah, diken. Şöyle. Bu da güzel bir küflü örneği. Biraz alt taraflardan yenmiş ama sert duruyor. Bunun da temizliğini yapacağım. Şimdi tek elle çekime devam ettiğim için arka arkaya da üç mantar görünce bakmaya devam etmek istiyorum. Dediğim gibi burası sevdiğim bir yer ve genelde de buradan boş çıkmıyorum bir şekilde. Bakın. Gerçekten çok güzel. Bunun duruşuna bakın uzaktan. İşte bunu burada bir anda görebilmek gerçekten çok güzel bir duygu. Aslında benim kişisel olarak yani mantar toplama anlamında e, asıl beni cezbeden şey yemekten ziyade bu duygu. Bir anda bir bakıyorsunuz kahverengiler içinde harika formda. Şunun güzelliğine bakın.
Çok güzel. Burada bir bırakayım. Başka var mı ona bir bakayım. Evet. Ya gerçekten dikkatli basmak istiyorum çünkü bir anda sayı artacak gibi. Bakın dikenler var. Şöyle görüyorsunuz. Yani zemin tamamen yapraklarla örtülü. Neredeyse tamamen bir kayın ormanı. Ee, meşe arada belki. Evet, arada meşe de var. Şimdi hemen dibindeyim hatta. Şurada karşımda. Ama ağırlıklı olarak, çoğunluk olarak e, kayın ormanı. Ve gördüğünüz gibi zaten kaynaklara da bakarsanız sırtı gökçe için, e, rusula türleri için e, ve özellikle Russula virescens yani küflü mantar için yaprak döken ağaçların olduğu yerler meşe ve kayın e, özellikle yazıldığını göreceksiniz. Şöyle şu etrafında böyle bir tur daha atacağım. Bakalım sizinle beraber keşfe devam edelim. Çünkü biliyorum bazı takipçilerim e, mantar tanıtımlarından ziyade o mantarın bulunma anını da e, çok seviyorlar, arzuluyorlar. O yüzden beraber aramaya, bulursam da bu ilk anı sizinle yaşamak için biraz daha şöyle kameramı etrafı baktığım yerlere çevirerek gezmeye devam ediyorum. Böyle gidiyorum. Biraz daha açıklıklara doğru. Yani açıklık derken güneşin daha çok geldiği ve e, zeminin bir tık daha yaprakla örtülü olmasından ziyade toprağın gözüktüğü yerler de tercih ediyorum. Şu an biraz daha ama ormanın içine doğru giriş yaptım. Az önce ilk girişte size kamerayla gösterdiğim e, tarafın içine doğru girdim. Burası çok geniş bir yer değil. Yola yakın zaten. E, sesleri duyuyorsunuz. Ama gerçekten ben çok seviyorum burayı. E, ama tabii sık bir orman. E, örümcek ağları çok oluyor. Bakın tam geçiyordum. Şu an örümcek ağını görüyor musunuz önümde? Bakın şurada. Yani zoomlayabilecek miyim? Bakın. Örümcek ağı önümde. Geçersem kafama sarılacak. O yüzden geri dönüyorum. Şöyle başka bir yerden. Hem de zaten orayı bir tık gördüm önümü. O yüzden başka yere doğru ilerliyorum. Buralarda nasıl durum? Ormanın o güzel sesi. Araçlar geçmediği için şu an çok güzel.
Şu an yola en yakın kısma geldim. Şu gördüğünüz e, yeşil otların, sazlıkların ya da dikenlerin arkası yol. Buradan şimdi geri iniyorum. Biraz tepeye doğru çıkmıştım. Geri aşağıya doğru iniyorum. Şöyle şuradan geçeyim. Yine bir örümcek ağı. Evet. Yani şu, aslında şunu fark ettim. E, bu videoyu çekmeden önce de e, eşim de bir kısım bir yere girdi. Genel şu an Şile tarafında en azından e, bu dönemde gidecek olan arkadaşlarım varsa şöyle bir şey yapabilirler. Yaprak döken e, ağaçların olduğu ormanlara gidecekler. Güneşin e, güzel bir şekilde ısıttığı bölgeleri ilk olarak bakacaklar. Çünkü biz şu an sırada da öğle saatindeyiz. Ormanın içi serin. E, gece olduğunda düşünün daha da serinleşecek. O yüzden mantarın istediği ısıya ulaşması belki biraz daha zor olacak. E bunun için de ne yapacağız? Gün içinde mantarın istediği sıcaklığı oluşturacak olan e, güneş açısının daha rahat geldiği yerden aramaya başlamak mantarı bulma ihtimalimizi arttıracak. Çünkü biliyorsunuz yani yağmur yağar yağmaz hemen arkasından mantar çıkmıyor. E, bir süre geçmesi gerekiyor. Belli bir sıcaklığa ulaşması gerekiyor. E, bu sıcaklığın da oluşması için güneşi direkt açıyla alan, önünde e, diğer ağaçların gölgesinden sıyrılmış kısımlar mantar olgunlaşmasında e, biraz daha öne geçiyor. E, bazen de eğer neme ihtiyacınız varsa da sıcaklık, sıcaklığı çözdüyseniz eğer o bölgede bu sefer de nemin hala devam ettiği, nemin bulunduğu yerlere bakmak biraz daha makul. Gördüğünüz gibi burası aynı ormanın içindeyim. Ee, yani çok büyük bir alan değil. Ee, aynı ormanın içinde olmama rağmen bulduğum dört tane mantarı da şurada e, yukarıki kısımda bir metrekarelik alanda gördüm. Ama sizinle beraber geziyoruz. Yaklaşık şu an video on dakika olmuş. on dakikadır bu küçük ormanın diğer bölümlerinin hepsini gezdik. Şu an buralarda bir şey görmedim. Şimdi tekrar şurada bir güneş alan bir açıdan dolayı bir yere daha geldim. Bakalım bu taraflarda durumlar nasıl?
Ama tabii ki bu sadece yani işte nemli toprağı bulduk, güneşi bulduk. Ah tamam işte burada mantarı bu kesin bulacağız diye bir şey de yok. Çünkü bazen mantar toplayıcıları bilir. Şöyle bir ormana girip baktığınızda ya burada mantar olması lazım ya deriz. Yani burası tam böyle bu mantarın işte küflünün olması için, işte boletin çöreğin olması için tam uygun bir zemin deriz ama e, altın üstüne getiririz, gezeriz belki dakikalarca, saatlerce ama hiç bulamayız. Sonuçta orada da belki misel ağı e, olgunlaşmadı, uygun değil. Ya da bizim düşündüğümüz gibi aslında nem toprak altına yeterince gitmedi. Ya da düşündüğümüz sıcaklık oluşmadı. O yüzden e, yani bazen e, yaptığımız tahminler, düşüncelerimiz de her zaman çıkmıyor tabii ki. Şöyle yine bir örümcek ağına takıldım bu arada. Sık ormanlarda bu bir problem. Eğer bundan çok rahatsız oluyorsanız, ben de biraz rahatsız oluyorum ama çok önemli değil. Şöyle bir atıyorum üzerimden gidiveriyor. Ee, bir şapkayla aslında bu rahatsızlığın önüne nispeten geçebilirsiniz. Şöyle. Evet, şu anda yüzüme de sarıldı. Şimdi bir de size az önce videoya başladığım şurada gördüğünüz gibi açıklık, o taraftan girdim ben. Şu gördüğünüz ışıklı taraftan girdim. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum. En azından şunu da e, bir denemek istiyorum. Günün bu saatlerinde gelen, yani öğleden sonra, şu an saat dört, üç dört civarı. Öğleden sonra gelen güneşin aydınlatmış olabileceği yerlere biraz da bakacağım. Şöyle ormanın bu taraflarına da bakalım. Evet. Şöyle biraz daha açık kısımlara doğru, çıplak kısımlara doğru yürüyorum. Şurayı bir atlatayım. Evet. Şöyle. Yani bu bölgede galiba şurada bir tane gördüm. Evet, tespitimiz doğru oldu arkadaşlar. Bakın. Az önce gördüğünüz videoda buraya doğru geleceğim dedim. Şimdi bakın size gerçekten yani Bu biraz gezerek, biraz daha zaman geçirerek, biraz daha merada zaman geçirerek, bulduğunuz mantarları iyi analiz ederek aslında biraz daha buna ulaşacaksınız. Çünkü işte bazen arkadaşlar bana hem özelden Instagram'dan hem de YouTube'dan da yazıyorlar. Ya işte konum neresi? Arkadaşlar ben buraya üç senedir herhalde yirmi defa gelmişimdir bu ormana. Belki de daha fazla. Ama buraya her geldiğimde bulmuyorum maalesef. Yani buradan çok boş da dönüyorum. Ama buraya her geldiğimde ormanın yapısı, ağaçların yapısı, zemin yapısı, güneşin gelişi, güneşin açısı, işte yağmuru takip ediyorum. Yağmur yağdıktan sonra kaç gün sonra gelmeliyim? Onun kabaca hesabını yapmaya çalışıyorum. Yani yağmur yağar yağmaz ertesi gün gidelim hemen mantarı bulalım diye bir şey yok. Ya sonuçta ben, burası Şile, ben İstanbul'da yaşıyorum. Arada kırk kilometre var, elli kilometre var. Ya buradaki yağmuru birebir tahmin de edemiyoruz. Çünkü İstanbul'a yağmayıp burada yağdığı dönemler var. E, o yüzden ama bakın az önce ya gerçekten bunu e, şey gibi de düşünmeyin lütfen. Ya burada bir kurgu var. E, işte buradan geliyor falan diye. Sizinle beraber geldim ilk defa. E, bakın. Görüyor musunuz? Burada biraz kendinden geçmiş bir mantar. Yanında daha yeni çıkan mantarlar. Hatta şurada biraz da yenmiş güzelce. E, diğer orman dostları tarafından bir güzel kenarından hop tırtıklanmış. Şöyle etrafına bir bakalım beraber. Bakın tık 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 gitmiş. Burada üstteki sağlam, alttakini yine bir tıklamışlar. Kenarına almış bir hayvan dostumuz. Şöyle bakın. Asıl aşağıda. Zaten yukarıdan onu gördüm bu arada. Bakın. Şu mantarın çıkışına bakın. Çıkmakta o kadar zorlanmış ki üzerinde dedim ya, yani bazı yerlerdeki yaprak kalınlığı, yani şöyle bir kazısam herhalde bir on santim on beş santimin üzerinde olabilir. Yani bu o kadar çıkmakta zorlanmış ki bakın önce bir düz çıkmaya çalışmış, sonra yamuk. Şimdi ben etrafını açacağım, mantarın şeklini görün. Bak. Yukarıdan bu mantarın şapkasını değil, e, lamelini gördüm. Acaba koparılmış mı, koparılmış mı diye düşündüm ama koparılmamış. Tam tersi. Bakın tam ortasında bir şey var, görüyor musunuz? Bu mantarın yukarı doğru çıkmasını engellemiş. Bu e, tahta parçasının, dal parçasının alt tarafından büyümeye kalkarken üst taraf yukarı doğru meyil vermiş. Sap burada. Hop şöyle bir bombe olmuş. Bakın. Şimdi ben bunu alıyorum. Bu bir asma parçası olabilir. Ya da bir ağacın kökünün uzantısı olabilir. İzini görüyor musunuz? Bunu şimdi sizle beraber koparalım çünkü çok taze. Aa, bakın. Bir örümcek dostumuz. Evet. Çok güzel. İçi tertemiz. Lameller bembeyaz hala. Güzel bir temizlik yaparak afiyetle tüketebiliriz. Sepetim ta diğer tarafta kaldı. Şimdi buradaki bu sağlam olanlardan iki üç tane alacağım. Onları sepetime götüreceğim. En son zaten orada üç tane bulmuştuk. Burada da bir üç tane bulduk. Gördüğünüz gibi burada sizinle beraber yirmi dakika geçirdik. Küçük bir kişilik tadını alabileceğimiz kadar mantarı bulduk.
Gördüğünüz gibi çok güzel. Kocaman olmuş. Küflü mantar yine karakteristik özellikleri var. Sap beyaz, lameller beyaz. Üzerinde yeşil, zeytuni yeşil bir görüntü. Olgunlaştıkça şapka kenarında limon küfü görüntüsü. Ayırt etmesi kolay, yemesi lezzetli. Güzel bir mantar. Evet, şimdi bunları alıp sepetimin yanına gidiyorum. Arkadaşlar oradan iki tane mantar kurtarabilirdim. Diğerleri yenmiş, yıpranmış. O aynı yoldan aydınlığın vurduğu, size az önce gösterdiğim gördüğünüz gibi aydınlık burada. Ve ormanın içi de bu şekilde. Daha karanlık. O tarafta küçük bir patika gibi bir yol daha vardı. O yola doğru ineyim, oradan geri döneyim dedim sepetin yanına doğru. Tahminimiz yine güzel çıktı. Yukarıda az önce gördüğünüz gibi on dakika boyunca siz orman içinde dolaştığım şu yukarıki kısım, karanlık kısımda hiçbir mantar bulamamışken aynı ormanın hemen beş on metre tarı yan tarafında yola yakın, güneşin daha çok alan kısımda mantarı bulduk. Ve elimdekilerden daha düzgün. Kenarından bir ısırık atılmış. Yani bu büyüklükteki bir ısırık bilmiyorum, belki sincap mı tilki mi <laughs> bir şey tarafından ısırılmış kenarından. Oraları temizleyip eğer içi de kurtlu değilse tek başına kocaman bir örnek. Şöyle sizinle koparayım onu. Şunları şuraya koyayım. Bakın. Temiz gözüküyor. Herhangi bir kurt girişi yok gibi. Ama belli olmuyor tabii. İlkbahar mantarları çok çabuk kurtlanıyor. Sapını alamadım. İçinde kaldı. Sanki kesmiş gibi oldu. Evet. Buradan şimdi yürümeye devam edeceğim. Yine videoyu kapatıyorum. Sepetim yok elimde mantarlarla. Hem de video çekmeye devam etmek zor oluyor. Yine bir mantar bulursam videoya ekleme yapacağım. Devam ediyorum. Arkadaşlar orada topladığım mantarları gel aldım. Sepetime geldim. Sepetim küçük gördüğünüz gibi. beş altı mantarda sepetim neredeyse üçte biri doldu. Burada az önce bir mantar aldım. Onu buraya sepetime koydum. Şurada görüp almadığım bir tane daha mantarım vardı. Onu alıyorum. Oo, biraz bu mantarı kaybetmişiz. Evet maalesef. Bakın içine kadar girmiş. Şöyle kıralım. Oo, evet işte arkadaşlar. E, mantarın çıkması için güneş lazım. Ama güneş çok vurduğunda da işte durum bu oluyor. İlkbaharda özellikle mantarlar çok çabuk e, kurtlanıyor. O yüzden ilkbahardaki e, mantar arama turlarını sıklaştırmanız gerekiyor ki e, mantarlar bozulmadan bulabilirsiniz derken şurada köşede az önce geçerken es geçtiğim köşede bir mantar varmış. Hatta üzerine belki de ben bastım, kenarı kırılmış. Almaya çalışayım.
Güzel. Aa, sert ama bir kurt girişi olmuş. Buna bir kesip bakmam lazım. Tek elle şimdi zor. Çok güzel küflüler. Şöyle geri dönelim. Burada az önce bulduklarımı sepetime almıştım. Evet arkadaşlar, küçük bir mera. yirmi dakikada yaklaşık ona yakın küflü mantar derken arkadaşlar, yani videoyu bitireceğim, bitiremiyorum bir türlü. Bu ilk girerken e, sepeti bırakıp çıktığım yerde şuna bakın. Ya inanılmaz gerçekten. Yani şunu görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Yani ocak. Bir ocak buldum. Olmuş, bulmuş oldum ama sağlam değiller pek. Biraz yıpranmışlar. Yani çok güzeldi görüntüsü ama o maalesef. Maalesef. Bunu da almayacağım. Bunları alarak hata yaptım zaten. Yumuşamış olmalarına rağmen aldım. Ama onu almayacağım en azından. Biraz spor dağıtımı yapmış olur. Zaten önümde de bir tane de ölen bir versiyonu varmış. Şurada da. Yani gerçekten şeye denk gelmişim. Farkında değilim. Ee, video çekerken gözler tabii düzgün çalışmayabiliyor. Burayı ilk geçerken resmen es geçmişim. Evet. Arkadaşlar videoyu burada kapatayım. Bayağı uzun bir video oldu. Ee, güzel bir beraber sizinle av yapmak istedim. Ee, biraz spontane oldu. Güzel de oldu. Sevdiğim bir meraydı. Ee, boş da çevirmediği için mutlu oldum. Umarım siz de e, beğendiniz. Şöyle sepetimin son görüntüsüyle. Şöyle şu taraftan güzel büyük örnekler var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalıma destek olmak için de abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.